Hepinize merhaba. Nasılsınız? İyi mi her şey? Güzel mi? <laughs> Yeni bir video ile karşınızdayız. Yine sorulara cevap vereceğim çünkü sorularınız vardı. Daha doğrusu sorularınızın içinde bir iki tane, hatta üç tane çok önemliydi ama ben bu önemli olduğunu biliyorum. Size de söylemiştim ama ben bunun cevabını vermiştim. Motokaravanla <clears throat> çekme karavanın arasındaki farkı nasıl? Sabah saatlerinde kusura bakmayın uyandım. Hemen size bir video yapayım istedim. Sabah çekme karavanla mobil karavan arasındaki farkı söylemiştiniz. Onu yine burada hatırlatıyor. Kim hatırlatmıştı bana şu anda? Ben burada bulmuştum onu. Hakan Aytaç, paylaşımlarınızı zevkle takip ediyoruz. Videolarınızda çekme karavanla motokaravan kıyaslamasını bekliyoruz. Bunu çok yaptık, çok anlattık ama bir daha söyleyeceğim. Motokaravan gezenler için çok güzel bir şey ama maalesef duranlar için çok iyi bir şey değil. Çünkü motorlu bir araç ve motorun gitmesi lazım. Vergileri tabii ki yüksek. Eğer durduğunuz yere duracaksanız, hiçbir yere gitmiyorsanız boşu boşuna vergi vermenin bir manası yok. Yazık araca da, araç da duruyor. Araç çürüyor kendi kendine gibi düşünelim. Ama mobil çekme karavanda eğer bir yere gitmiyorsanız ve hani arada bir tatile gideceksiniz, çekme karavan bence uygun. Hatta aracınız varsa arkasına bir çeki demiri takarak bu işi halledebilirsiniz. Mobil karavanın gezmenin dışında komplike, yani kompakt bir şey olduğunu söylemiştim. Kompakt çünkü hepsi beraber. İyi midir? Tabii iyi bir şey, güzel bir şey. Belki ben de sonra mobile geçeceğim yine. Yani geçeceğim şöyle. Mobil alacağım, sonra tekrar işte şeye geçeceğim. Alacağım, tekrar çekmeye geçeceğim. Belki yataklı bir çekme karavan bulacağım. Çekme karavanlarda büyüye doğru gitmeyin. Çünkü büyüdükçe karavanınızı döndüremezsiniz. Bir sürü sorunlarınız var. Ama arsam var. Kardeşim ben çift dingilli bir büyük bir çekme karavan istiyorum. Böyle babalar gibi salon, yatak odası ayrı olsun falan filan. O zaman ayrı. O zaman zaten var ortalıkta o araçlardan. Bizde fazla yok, bizde yok ama Avrupa'da var. Hani ikinci el ya da işte 5 yılına kadar biliyorsunuz, 5 yıla kadar alabiliyorsunuz. Son videomuz biliyorsunuz şarap kültürüyle ilgili bir videoydu. 6 gün önce yayınlamıştık. Onun üzerine bayağı yazılarınız vardı. Mesela Ali Kadir Yılmaz. Abi şaraplar güzel de ben swing jazz'la bağlantısını anlayamadım demişti. <laughs> O da bize bir kinaye yapmış herhalde. Ama bu da hayatın bir parçası. Abbas Harun diyor ki çok güzel abi, bravo diyor. Murat Yağmurca yine Pure Science and Culture demiş. Sağ olsun, o başka bir şey yazmak istemiyor. Ben diyor böyle özel olmak istiyorum diyor. Evet, Serdar Arman dedi ki kapalı ortamda maskesiz gezmek çok cesursunuz diyor. Evet doğru. Orada haklıdır. Onu da tartışırız. Kaan Kılıç abi herhangi bir tütün ürünü kullanıyor musun diye bana sormuş. Ben pro içiyorum. Arada bir içiyorum. Biliyorsunuz söylemiştim. Sigara içmiyorum. Sigara hiç içmedim zaten yani. Dumanını sadece sevmiyorum. Çünkü yanan bir kağıt var ya, o kağıdın kokusu beni mahvediyor.
Nedir? Evet, ne diyor? Kara Kartal. Ha, teşekkür ederiz. Çok güzel her şey. Taylan Hocam paylaşımlar için teşekkür ederiz. Ertuğrul Özkök Bey'in de yazısında şarabın illaki pahalı olması gerekmiyor deyip 15-20 dolar arası şaraplar içilebilir demiş. Evet, güzel olabilir. Hayırlı olsun. Ondan sonra Mehmet Türker. Oo, Mehmet Türker. Evet, ayyaşlığın reklamını yapıyorsun demiş. Ona teşekkür ederiz, sağ olsun. Efendim, bir de şurada bir şey var. Ha, Halit nedir? Halit Kin. İçmiş kadar olduk abi diyor. <laughs> Sağ olsun. Evet, güzel ve ilginç bir bölüm olmuş diyor. İzmir, ben İstanbul. Bu da farklı bir şey olsun. Geniş bakmak lazım hayata. Hayata çok yönden bakın. Dimağınız, yani beyniniz, düşünceleriniz, her şeyiniz, her şey açık olsun. Herkese merhaba deyin, herkese selam verin. Hepimiz aynı toplumun içinde yaşayan insanlarız. Bize insan demiş, human diye bir Latince isim konmuş. <clears throat> Belki de biz insan değiliz, belki de bir yaratığız. Biz hep kendimizi düzgün görüyoruz, hayvanadan üstün görüyoruz, tabiattan da üstün görüyoruz. Ve sonra ne oluyor? Geri dönüşleri bayağı ters oluyor. Bunun örneklerini çok gördük biliyorsunuz, çok var. Onun için biraz daha kendimizi çok yüksekten görmemek, insanları diyelim, yüksekten görmemek, herkese hoşgörüyle yaklaşmak. Hani derlerdi ya, tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır diye. Yani bu tabii vardır yoktur bilmiyoruz ama bu böyle bir şeydir. Çok eski bir yaşanmış bir şey vardı. Videomuzu kapatalım. Yaşanmış bir şey vardı. Ben çok eski işte araba kullandığım zamanlar, yani karavanı kullandığım zamanlar, eski karavanımı. Belki 5-5,5 sene falan oldu bıraktığım karavanı. <clears throat> Yok 5,5 ama 4,5 sene pardon. Ne oldu mesela? Arkam neydi? Ha pardon. Yanda şey var, cenaze vardı Erenköy Camii'nin orada. Arabalar da böyle şeyli bırakmışlar, yola doğru paralel bırakmışlar. Yani düz bırakmamışlar. Böyle duruyorlar. Ya dedim zaten trafikte kalabalık, Erenköy Camii'de bilirsiniz meşhurdur. Cenazeleri hep böyle kalabalık olur falan. Ondan sonra tam böyle daralmış yol. Ben de geçmeye çalışıyorum. Zaten büyük aracım. Nereden geçeyim, neresine geçeyim falan derken bir lüks bir arabanın kıçı çok dışarıdaydı. O da herhalde acilen geldi cenazeye katılmak için. Olabilir. Çünkü acıldır sonuçta, kolay değil. Tam böyle ki şeye geldi, dışarıdaydı. Ben geçerken tık dedi sanki arka tarafın kıç tarafındaki tampon biraz vurdu. Emin değilim. Vurdu mu vurmadı mı onu da bilmiyoruz. Ama ben bir tık diye bir ses duydum. Fakat küçük bing etti böyle. Ve ben geçtim. Geçince işte tam böyle şey Caddebostan ışıklarına yaklaşıyoruz. Sanıyorum Caddebostan bir önceki ışıklara. Bir bağırıltı var. Ben de dikizden bir adam koşuyor görüyorum. Geldi yanıma, ben de durdum arabayla. Ondan sonra beyefendi dedi, arabayı çarptınız dedi. Hiç haberiniz yok dedi. Oo dedi, gidiyorsunuz falan dedi.
Ben dedim çarpmadım ama yani çok küçük bir dokunduysa bakalım bir, yani gerekirse neyse onu ben karşılayayım dedim. Çünkü çok da dışarıda duruyordunuz kıçınız dedim. Ama arabadan konuşuyorum yani şeyden konuşuyorum böyle. Ondan sonra yok dedi öyle şey dedi ya dedi. Hop diye gidiyorsunuz dedi, olur mu öyle şey falan dedi. Ben de durdum. Tam ışıklarda el freni çektim. Motoru kapattım, anahtarımı aldım. Ve adam gitmişti zaten geriye. Ben peşinden gittim. Gittim, enteresan bir şey oldu. Gittim, beyefendi bakın isteyerek olmadı. Siz de çok düşün. Beyefendi ne yapıyorsunuz dedi. Ne yapıyorum dedim. Arabayı bırakmışız ışıklarda dedi, gelmişiz. Gelirim tabii. Siz bana dedim düzgün yaklaştınız. Ben de size düzgün yaklaşıp geri geldim dedim. Anlatmaya çalışıyorum. Arabanıza bakalım dedim tamponu dedim. Yok yok bir şey tamam ben cenaze demişim dedi falan. Tamam sakin bir şey yok. Eğer varsa bir şey dedim ben şey yapayım ilgileneyim. Hani neyse masrafı karşılayalım dedim ben de. Hayır tamam tamam istemiyorum bir şey. Siz arabanıza gidin teşekkür ederim dedi falan. Yani çok da ben kızgın yaptım biraz kızgın değildi. Ve beyefendi sakinleşti. Sonra ben de geri geldim ama arabanın arkasında bir sürü araba birikmişti. Tabii onların da bir güzel lafını aldık sanıyorum küfürlerini. Çünkü sol şeritte bekliyordum. Sağda değil. <laughs> Ben de o hatayı yaptım. Ama tabii beyefendinin o sözünden sonra ben ister istemez yani ona koştum. Çünkü ben öyle bir insan değilim. Çarparım geçerim. Hayır. İki tane yaşamıştık. İki tane böyle bir çarpmalı sorun oldu. O çarpmada mesela çok şey oldu. Hani araba ona çarpıyor ve o çarptıktan sonra çok enteresan geçip gidiyor. Adam da bir aynasına baktı. Aynası kırılmış. Arabayı da biz görüyoruz. Gitti ama gitti yani. Onun için hani vurdum duymazlık da var. İşte herkes bir... Ya Türkiye'de çok enteresandı. 54 yaşında, 54 sene demeyelim hadi ona. Yani 13-14 yıldır insanlar hep böyle kendini bireysel bir başbakan hissediyor. Özel olmak istiyor. Sabah kalkıyor yüzünü bir yıkıyor, aynada bir açıyor. Oo diyor ben başbakanım diyor. Vay diyor falan diyor. Hanım gel bakayım sen de benim eşim gibi ol. Bütün, bütün günü öyle yaşıyor. Başbakan gibi yaşıyor. Bugün hava güzel, herkes dışarıda. Onun için sesler biraz fazla geliyor. Ben de pencereyi kapatmadım ki biraz hava alsın araba diye. Sabah biliyorsunuz evimizi, odamızı hep havalandırmak zorundayız. Burası da böyle. Ondan sonra ve şeydi yani <laughs> ya ne bileyim biraz bizde değil sadece biz değil bütün insanlarda var. Yani bu Avrupa, Fransa falan hiç fark etmiyor. Amerika, Amerika. Herkes de bir üst kendini gösterme, bir şey lükslük böyle bir işte ben böyleyim, sen öylesin, sen iyi. Tabii ki sınıf sınıf ayrılmak zorundayız. Sınıf sınıf ayrılmazsanız olmaz bu iş. Her sınıfa göre insan var tamam ama çok da hakir görmeyelim birbirimizi.
Yani bunun bir haddi var, bir hududu var. Mesela eniştem bana öğrettiği bir şey vardı. Ne diyordu? İstanbul'da, halam da öyle küçükken söylerdi. İstanbul'da başının derdi girmesini istemiyorsan ya da kafanın bir şeylere yorulmasını istemiyorsan İstanbul'da bir saatte evinde olacaksın. O bir saat neydi? Bizim aslında akşam yemeği saatimiz saat 8. 7.30-8'di. 7.30-8'de biz de genellikle evimizde olurduk. Dışarıda olmazdı. Sonra biraz büyümeye başladık. İşte o zamanlar tabii Kadıköy'e inmek bir olaydı. Böyle büyük bir şeydi Bostancı'dan. Kadıköy'e inerdik biraz arkadaşlar mesela da 10'a kadar falan. Sonra geri gelirdik. Dolmuşlar vardı. Tabii sabaha kadar var ama biz genelde erken saatte geri dönerdik. Onun için böyle bir şey bu. Şimdi mesela Taksim'e falan çıkamıyorsun. Çok zor çünkü Taksim'e. Taksim'den bir daha geri döneceksin falan. Sarhoşları falan bekleyeceksin. Dolmuşa binip de dolmuş dolacak da ben gideceğim de falan filan. Neyse, sohbetimize devam ederiz. Hepinize güzel güzel günler olsun. Sağlıklı, sıhhatli olun. Görüşmek üzere.